Merhaba çocuklar, nasılsınız? Umarım keyfiniz de neşeniz de yerindedir. Ben Elif ablanız. Bugün size yine birbirinden şahane masallar okumak için buradayım. Bugün sizin için okuyacağım masalın ismi Çiçeğin Saçları. Bakalım masalımız nasılmış? Öyleyse arkamıza yaslanıp hayal edip masalın tadını çıkartabiliriz. Bir varmış bir yokmuş. Bundan çok yıllar önce saraylarda padişahların yaşadığı, meydanlarda okların atıldığı, pazarlarda altın sikkelerle alışveriş yapıldığı zamanın birinde güzel bir bahçenin tam ortasında kurulu bembeyaz bir ev varmış. Bu evde altın sarısı saçları olan güzel mi güzel, alımlı mı alımlı, al yanaklı gül dudaklı, boylu poslu, Çiçek adında bir genç kız anneciğiyle beraber oturuyorlarmış. Güzeller güzeli Çiçek her sabah babaannesinden kalma bir kemik tarak ile saçlarını taramayı pek severmiş. Bir saat, iki saat hiç bıkmadan saçlarını tarar da tararmış. Sonra da tarağının dişlerine takılan bir de yere dökülen tellerini itinayla toplarmış. Onları pembe ipek mendilinin içine sarar, bir çekmecede saklarmış. Oturdukları beyaz evin bahçesi öyle güzel çiçeklerle bezeliymiş ki kokuları siz deyin 10 mahalle, ben diyeyim 20 mahalle öteden duyuluyormuş. Renkleri o kadar canlı, o kadar başkaymış ki bahçenin önünden her geçen durup bakar, hayran kalırmış bu güzelliğe. Çiçeğin annesi Menzile bir çocuk gibi severmiş bu güzel çiçekleri. Okşarmış, öpermiş. Her akşam güneş batınca dağların gerisine ay ışığı altında sularmış tek tek. Laleler onu gördüklerinde daha dik durmaya, menekşeler kokularını her köşeye yaymaya, güller iri iri açmaya çalışırlar, güzellik yarışına girişirlermiş. Hem çiçeklerle yaşamak öyle kolay da değilmiş. Çabuk küser, çabuk solar, çabuk bükerlermiş boyunlarını. Pek nazlı, pek nazenin, pek hassas, pek narin, pek kırılganlarmış. Öyleymişler işte. Sevgiymiş asıl onları besleyip büyüten. Menzile haftada bir kere karanlık çöker çökmez çiçeğin altın sarısı tellerinden birisini alır, bahçedeki o güzel çiçeklerden birisinin içine usulca koyarmış.
Ertesi sabah da aynı çiçek bir altın verirmiş Menzile'ye. Bu kimseye duyurmak istemedikleri bir sırmış. Anne kız böyle yaşayıp giderlermiş işte. Kimseye zararları yokmuş. Kimseye de muhtaç değillermiş. Ancak insanlar çeşit çeşitmiş. İyiler de çokmuş, kötüler de. Kimin iyi, kimin kötü olduğunu ise bilebilmek pek çok zormuş. Günlerden bir gün nasıl olduysa kadının biri bir köşede durur, Menzile'nin çiçekten aldığı altın saç telini görüvermiş. Hayret etmiş, gözlerine inanamamış. Dönüp bir daha bakmış. Gördüklerim doğru mu acep diye. Hemen aklına türlü türlü fikirler gelmiş. Bu fikirler bir kurt gibi beynini kemirmeye başlamış. Sonunda bu fikirlere yenilip de aklınca bir plan hazırlamış. Üzerine eski püskü, yırtık pırtık giysiler geçirip elini yüzünü kire pasa bulayıp varmış güzel bahçeli beyaz evin kapısına. Menzile çıkmış bu perişan görünen kadının karşısına. Buyurun demiş gülümseyerek. Kadın iki büklüm durarak kısık sesle "Misafir etseniz beni birkaç gün gece Allah rızası için" demiş. Ve kapının önünde yığılıp kalmış. Menzile kadına pek bir acımış. Haline pek üzülmüş. Hemen ana kız içeriye taşımışlar kadını. Yatağa yatırıp üstünü örtmüşler. Merakla başında beklemeye başlamışlar. Bir süre sonra kadın açmış gözlerini. Su içsem demiş. Çiçek bir koşu gidirip su getirmiş yaşlı teyzeye. Açım demiş. Bunun üzerine kadın bu sefer de Menzile koşmuş mutfağa. Sıcak çorba getirmiş. Bir güzel karnını doyurmuş kadın. Ardından da açmış ellerini uzun uzun dua etmiş bu güzel insanlara. Allah ne muradınız varsa versin. Sağlık, mutluluk, huzur da olsun eviniz. Tuttuğunuz altın, sofranız bereketli olsun. Eviniz sıcak, yüreğiniz ferah olsun. Yarınınız güzel, seveniniz bol olsun. Kötülük dokunamadan geçip gitsin çatınızın üzerinden demiş yaşlı teyze. Bir güzel dualar etmiş ki kadın oturduğu yerden Çiçek ve Menzile pek sevinmişler. Menzile, evin yoksa kal bizimle, yoldaş olursun bize demiş. Kadın hiç beklemeden hemen atılmış. Olur, olur kalırım. Kim ne düşünür, nereden bilsin Menzile? Kimin niyeti nedir, nasıl bilsin? O günden sonra birlikte yaşamaya başlamışlar beyaz evde. Güzel temiz elbiseler vermiş Menzile kadına. Birlikte yiyip birlikte içmeye, birlikte gezip tozmaya başlamışlar. Birlikte oturup birlikte kalkmaya kısa zamanda pek alışmışlar. Her sabah Çiçeğin altın sarısı saçlarını o tarar olmuş.
Her teli itinayla toplamış bizim yaşlı teyze. Kimse görmeden bir kısmını ayırıp saklamış. Fırsat buldukça bahçeye çıkıp çiçeklerle koymuş telleri. Ertesi sabah da bir bir toplamış altınları. Günler geçmiş, haftalar geçmiş, aylar geçmiş. Kadın usanmış artık bu işten. Yorulmuş, bıkmış. Yeter artık diyerek bir gece yarısı uyurken çiçek derin derin mışıl mışıl almış makası eline, altın saçını kökünden tutup kesmiş bir çırpıda. İşte o an ne olmuş olduysa altın saçın her bir teli kocaman bir yılana dönüşüp atlamışlar kadının üstüne. Oracıkta sokup öldüreceklermiş neredeyse çiçek durun demeseymiş. Kadın korkudan küçük dilini yutmuş da bir daha hiç konuşamamış. Ödü pat diye patlamış da aklı yerinden oynamış. O günden sonra da kiminle karşılaştıysa saçının tellerini yaşmağının ucundan gösterip bir şeyler geveler, bir şeyler anlatmak istermiş. Lakin kimse de bir türlü ne dediğini anlamazmış bu deli kadının. Acıdıklarından elini ekmek parası tutuşturup yollarını devam ederlermiş. Çiçeğin saçları kısa sürede uzamış. Yine eskisi gibi taranacak hale gelmiş sapsarı saçları. Açgözlü olmanın, yalan söylemenin, kötü düşüncelerin ne kadar zararlı olduğunu da daha iyi öğrenmiş. Anne kız uzun yıllar mutlu bir şekilde beyaz evlerinde güzel çiçekleriyle yaşamaya devam etmişler. Bir daha da kimseye güvenip evlerini almayı hiç düşünmemişler. Gökten 3 tane elma düşmüş. Bu 3 elma da masalı dinleyen tatlı mı tatlı çocukların olmuş. Bir sonraki masalda görüşmek üzere çocuklar. Hoşça kalın.